Ve kayıt. Merhaba arkadaşlar, ben Ünlü.
Ben Dila Sanem.
Bugün size tavuk yapacağız. Tavuk kızartma.
Böyle mi söylenir? Şu Instagram'da, Twitter'da, TikTok'ta falan gördüğünüz şu KFC tavuğu var ya hani, ondan yapacağız.
Bakkallardaki şu Doritos'un baharatlı olan cipsinden 2 paket. Bir yumurta.
Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı un.
Bir paket krema.
Bir paket krema. Tavuk. Parmak patatesi ve soğan altı. Görüyorum.
Biraz da tuz arkadaşlar. Bütün malzemeler bu kadar.
Biraz da tuz mu?
Biraz da tuz.
Bu ufaklığa yardımcı mı oluyorsun?
Hı.
Aferin sana.
Aynen, aşçımız o, bu sefer ben yamuk oldum.
Tamam, bu sefer ilk ne yapacağız söyle bakalım.
İlk tavuk.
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 Hadi yapalım. Tamam.
İlk önce harcı hazırlayacağız. Bir yumurta kırdım. Kabuğunu içine düşürmeden. Bir yemek kaşığı unu döktüm. Şimdi bu kremayı açacağım. Ay! <gasps> Elimi kesti.
Evet, iş kazası olabilir.
Elimi kesti bu arada.
Yapacak bir şey yok.
Evet, kremayı döktük arkadaşlar. Orası kesildi çünkü öküz gibi küfür ettiler.
Parmağımı kesti çünkü. Usta.
Bir kremayı açarken bu kadar küfür edilmez ama ya.
Ama parmağımı kesti.
Bir daha söyle onu.
Ama parmağımı kesti.
Evet, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oh.
Şimdi çırpacağız.
Şimdi parmağımı kestiği için bugün ona kötü davranacağım. Her şey çok güzel başlamıştı ama bombok oldu.
Nobody.
Parmağımı kesti çünkü. Şimdi bunları derin bir kaba aldık. Bununla, bunun adı blender miydi?
Blender.
Blender'la. Eğer size blender yoksa bu cipsleri poşete koyup bir şeyle ezip böyle döve döve hem hıncınızı atıp hem aynı işlevi gerçekleştirmiş olabilirsiniz.
Yapabilirsiniz.
You so fucking precious when you smile.
Şimdi en böyle kısma geldik, tavuk keseceğiz. Hani sen kesecektin? Hani bana dedi ki tavukları ben keserim. Ben tamam. Zaten parmağı kesilmiş bir kızım.
Evet, ajitasyon sürekli.
Dövülmüş bir av.
Her 3 saniyede bir.
Hem parmağımı kesti hem hala konuşuyor. Tavukları böyle bir fıt fıt yıkadım.
Fıt fıt.
Parmağımı kestiğim bıçağı ver.
<laughs> Evet.
Kesmez olaydım.
Şimdi bunları şu şekilde dikey bir şekilde, parmağım biraz acıdığı için bıçağı tutmam zor oluyor. Şu şekilde keseceğiz. Yani bunun hıncı da alınacak bu arada. Bu tavukları önce sosa.
Fıt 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 fıt. Sonra da cipse. Egzantrik bir şeyler yapılıyor arkadaşlar. Böyle bir tabağa diziyorum. Bugün göt alma sırası bende. Cips yetmeyebilir arkadaşlar.
Aynen.
Ama yetebilir. Şunu ya.
Peki tamam, ben yaptıysam o tavuk oraya geldiğinde niye yapışmadı? Mantıken ben onu çıkardıktan sonra olması lazım.
Evet.
Ama yağın altını çok açmışsınız. Bu bana corlar şimdi.
Ya konuştu.
Çınarın anasını sikeyim diye.
Ya kızım bu kamerada çıkıyor be.
Azar yediğim kısımlarda çıkacak mı?
Evet.
Şimdi biraz soğan halkası.
Yavrum onun bir kızması gerekmiyor mu canın hiç?
Isınmış zaten ya.
Isınmış mı?
Daha büyük göze alsaydın o zaman. Niye her şeyde bugün suçlu ben olayım? Sizi öldürürüm yeter. Yeter.
Yeter mi?
İstifa ediyorum.
<laughs>
Evet, maaşımızı yatırmadı İzmir'de.
Tazminatını veriyorum, yukarı bak.
El hareketi çekiyor şu an bana. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Bir parmağımı keser, bir el hareketi çeker.
<laughs>
Tazminatını verdim.
Zorla yemek yaptırılıyor.
Bugün senin üstüne.
Tehlikedeyim yani, göz kırpıyorum. Sos, SOS. Beni gelin alın buradan.
Hadi bir tadınla bir şey yapın. Fikirleri duyalım.
Güzel tuz, biraz tuzsuz oldu. Tuzu katınca yani normal tavuktan daha güzel.
Bence şahane.